Selam canlar. İyi bayramlar diliyorum. Hepinizin bayramını kutluyorum. Çayımı aldım önüme. Sizlerle biraz böyle sohbet etmek istedim. Bayramınızı kutlamak istedim. Zaman değişti, insanlar değişti, her şey değişti. En çok da belki de bayramlar değişti dostlar. Canları kaybettik. Ailemizden belki birkaç kişiyi kaybettik ve bayramlar hep yarım kaldı. Teknoloji değişti, gelişti, hayat değişti, gelişti. Her geçen gün insanlar birbirlerine karşı daha samimiyetsiz ve soğuk oldular. Ve belki bu sebeplerden dolayı en çok da bayramlar gitti. Eski neşe, eski tat kalmadı. Eskiden insanlar çok başkaydı, çok samimiydi. Bayramlar da öyleydi. Yani bayramın gelmesi biz çocukken bir telaşa sebep olurdu. Yeni elbiseler, ayakkabılar, sabaha kadar uyumazdık onları giymek için falan. Şimdi artık öyle bir telaş yok. Annelerimiz evi temizlerdi, baklavalar açılırdı. Şimdi artık öyle telaşlar kalmadı. Annelerimiz yaşlandı ya da yitirdik. Yani bayramlıkları giymek için sabırsızlanırdık. Sonra sokağa çıkardık. Önce ben apartmanı gezerdim mesela, bütün büyükleri. Ellerini öperdim. Harçlık beklerdik falan. O bayram mendillerin içine sarılan paralar, çikolatalar vardı. Mendiller verilirdi. Onlar şu anda o kadar tatlı anı gibi bakıyoruz ki. Ama o mendilleri aldığımız o teyzeler, amcalar hep göçtü gitti gerçek aleme. Böyle PlayStation'larımız yoktu, bilgisayarlarımız yoktu. Hep oyunlar oynardık. Sevgili Nihat abimizin kırtasiyesinden şatapatları alırdık. Kız kaçıranları alırdık, silahları alırdık. Mahallelerde koşuştururduk. Ayrı bir heyecan, ayrı bir telaş vardı yani. Özlenmeyecek gibi değildi hakikaten. Şimdi bayramlar sadece insanlar için tatil fırsatı. Yani çünkü niye insanlar çok yorgun, hayat mücadelesi, geçim mücadelesi, bütün bir yıl boyunca yoruluyorlar. Tatile de bir bayramı bir fırsat biliyorlar işte. Ama eskiden herkes herkese giderdi, selamlaşırdı, bayramlaşırdı, oturur sohbetler, muhabbetler, tatlılar, çaylar. İşte o yüzden hep nerede o eski bayramlar diyoruz ya.
Galiba çocuklar çok özlüyor bayramları. Biraz olsun tatmış olanlar. Bizim nesil gerçekten o bayramları tatmış bir nesil. O yüzden ben açıkçası özlüyorum arkadaşlar. Bu bayramda sizlerle işte böyledir. Bu da spontan bir vlog olsun dedik. Bayramlaşalım dedim arkadaşlar. Sevdiklerimizin kıymetini bilmek dileğiyle onlarla yan yana olabildiysek şöyle bir kocaman bir sarılalım. Öpelim, okşayalım arkadaşlar. Ve nice nice eski bayramlar tadında bayramlar yaşamak dileğiyle inşallah. Hoşça kalın.